Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ve havuz zamanı. Ben, arkadaşlar size farklı farklı işi falan göster göstereceğim birazcık. Şimdi göstermeye başlıyorum. Arkadaşlar burnumuzu böyle tutuyoruz. Ben gözlüğüm vardı. Ama şimdi şurada. Şimdi böyle burnumuzu tutuyoruz ve atlamaya başlıyoruz. Sakın atlarken gözünüzü açmayın. Gözünüz, gözünüz birden kalkabilir. Lazım boyu bir elli beş. Sakın koltukta kolsuz yüzmeyin. Ben kolsuz yüzmeyi biliyorum ama sizin için kolumu taktım. Arkadaşlar ters atlıyoruz. Arkadaşlar sakın suyun içinde çok durmayın, boğulursunuz. Siz seviyorum Mustafa'yla Öğren Eğlen kalın. Çok iyi kalın. Arkadaşlar size şimdi farklı bir siteyi göstereceğim. İşte böyle. Okey. Bak bir tane daha göstereceğim. Okey. Bir tane daha göstereceğim. Size atlamak siteyi. Bir. Yani atlama siteyi bunun ismi. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben atlama siteyi yaptım size. Size. Şimdi size bir tane daha siteyi göstereyim. Siteyi birazcık ters düşmüş. İşte gördünüz. İşte böyle. Size bir farklı yüzüş şekli göstereceğim. Arkaya atlarıma bakın. Ve ellerimde yumruk şekil gözüküyor.